Merhaba arkadaşlar, Tarih Açıklarında kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Kanuni Sultan Süleyman'ın yükseliş dönemi. Hadi başlayalım. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü ve en uzun süre hüküm süren padişahı olarak tarihe geçti. kırk altı yıl süren saltanatı boyunca Osmanlı topraklarını genişletti, adalet sistemini güçlendirdi ve imparatorluğu hem siyasi hem de kültürel açıdan zirveye taşıdı. Bu video, Kanuni'nin yükseliş dönemindeki en önemli olaylara odaklanıyor. Kanuni, bin beş yüz yirmi yılında tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu zaten geniş bir coğrafyaya hükmediyordu. Ancak onun döneminde bu sınırlar daha da genişledi. Tahta çıktığı ilk yıllarda Avrupa ve Akdeniz'deki stratejik fetihlerle dikkat çekti. bin beş yüz yirmi birde Belgrad'ın fethi, Osmanlı'nın Balkanlardaki gücünü sağlamlaştırdı. Bir yıl sonra Rodos'a düzenlediği seferle şövalyeleri adadan çıkararak Doğu Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini perçinledi. Bu zaferlerle Kanuni hem içeride hem dışarıda kendini kanıtladı. Kanuni'nin saltanatı sadece savaşlarla değil, saray içi ilişkilerle de şekillendi. Hürrem Sultan bu dönemin en etkili isimlerinden biriydi. Hürrem, Sultan'ın resmi nikahlı eşi olarak saray içindeki dengeleri değiştirdi ve oğulları adına taht mücadelesinde önemli rol oynadı. Bu dönemde sarayda entrikalar ve güç mücadelesi had safhadaydı. Hürrem Sultan'ın zekası ve stratejik hamleleri Osmanlı tarihinin seyrini etkiledi. Kanuni'nin lakabı onun hukuki reformlarına dayanır. Süleyman, sadece fetihleriyle değil, yasal düzenlemeleriyle de Osmanlı toplumuna damga vurdu. Saltanatı boyunca çıkardığı kanunlarla adalet sistemini köklü bir şekilde düzenledi. İslam hukuku ile örfi hukuku harmanlayarak devlet işleyişini modernleştirdi. Vergi sisteminden mülkiyet hukukuna kadar geniş çaplı reformlar yaptı. Bu sayede Osmanlı halkı arasında adil bir yönetim anlayışı geliştirildi. Kanuni döneminin en önemli zaferlerinden biri, bin beş yüz otuz sekizde Preveze Deniz Savaşı oldu. Barbaros Hayreddin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması, Haçlı donanmasını yenerek Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetini pekiştirdi. Bu zafer, Osmanlı'yı denizlerde de bir süper güç haline getirdi. Ayrıca, doğudaki Safavi Devleti'ne karşı düzenlenen İran seferleriyle Osmanlı, doğudaki topraklarını da güvence altına aldı. bin beş yüz otuz dörtte Bağdat'ın alınmasıyla birlikte Osmanlı'nın doğudaki egemenliği daha da güçlendi. Kanuni'nin en büyük askeri başarılarından biri de, bin beş yüz yirmi altı yılında Macar Krallığı'na karşı kazandığı Mohaç Meydan Muharebesi'dir. Bu zafer, Macar Krallığı'nın çökmesine ve Osmanlı'nın Orta Avrupa'ya adım atmasına yol açtı. Kanuni, Budin'i fethederek burayı Osmanlı eyaleti haline getirdi. Bu zaferle birlikte Osmanlı, Habsburg İmparatorluğu ile uzun sürecek bir mücadeleye girdi. Kanuni'nin saltanatında iç isyanlar da patlak verdi. Özellikle Anadolu'da Şahkulu ve Kalender Çelebi gibi isyancı liderler devlete karşı başkaldırdı. Ancak Kanuni, güçlü bir idareci olarak bu isyanları bastırdı ve Anadolu'daki huzuru yeniden sağladı. Devletin idari yapısını güçlendirerek, sadrazamlarını dikkatli bir şekilde seçti ve merkezi otoriteyi her zaman güçlü tuttu. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nu hem askeri başarılarla hem de hukuki reformlarla zirveye taşıdı. kırk altı yıl süren saltanatında Osmanlı toprakları üç kıtaya yayıldı ve imparatorluk dünya siyasetinde bir süper güç haline geldi. Kanuni'nin döneminde Osmanlı sadece fetihlerle değil, adalet, sanat ve kültür alanlarında da altın çağını yaşadı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.